Ya nerede geldin buldun ya? Ben pusuyorum buraya. Az da geç şuradan git. Al işte bu da geldi.
Gidin gidin Sertaç abi gidiyor.
Ya oğlum gidin be. Katil gelecek ilk beni kesecek ya.
Niye çaldı?
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Abi kimse daha inmedi mi?
Shortlu.
Sertaç abi aldı.
Oo, bir dakika bir dakika.
Aa, Sertaç abi arkana.
Oo vurdum mu?
Helal be abi.
Oy.
Vurdum be.
Helal be.
Nasıl da vurdum ama.
Helal.
Kafasından çaktım be kardeşim. Oğlum benim sülalemde atlı okçu var.
Helal be abi.
Benim anlatmama gerek yok yani şimdi. Warband, Warband videolarımı bilenler atımın üstünde iki yüz metreden üç yüz metreden vuruş zorluğunun on üzerinden sekiz olduğu alanlardan vuruyorduk be.
Girmeyin aga ya. Tabii ki. Biz orklarız.
Ya bir sus Sertaç abi, Sertaç abi. Anam çıkamıyorum ben buraya.
Abi katil mavi.
Allah da katil geldi. Allah! Mavili mavili mavili.
Hangi mavili?
Mavili mavili. Oğlum oraya çıkmışız. Afiş gibi duruyoruz orada milletin önünde. Gelir tabii ki ya. Dedektif vur şunu. Şu mavili bak mavili. Elinde altın var şu an. Ah kılıcı çekti. Ahan da gitti ya. Dedektif indirdi be kardeş.
Elif da gitti. Aa dedi.
Katile bak katile. Yayın etrafında.
Katil var ya elinde bıçak.
Korkaklık yapma delikanlı ol. Hadi oğlum. Vurdu be, helal olsun be.
Helal olsun.
Tebrikler. Allah Allah.
Maden toplama var.
Ya ne yapıyoruz şimdi, bu oyunun olayı ne?
Bize odun
Hadi hadi. Ah be.
Allah de ya.
topluyoruz. Maden yapıyoruz.
Aa Firyal Bey, adam adam Firyal Bey, işi bitiriyoruz. Oh havalar ısınsa da bir denize girsek.
Tamam.
Olur ben de.
Anam şuradan bir atlayayım.
Kas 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 kas.
Kos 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 kos.
Ben elmas set olacağım.
Çeto. Oğlum Çeto zengin olacağız Çeto.